Evet, bugün yumurtalı ekmek yapacağız. Ancak biraz farklı bir yumurtalı ekmek olacak bu. Evimizde olan farklı malzemeleri e, kullanarak e, bildiğimizin dışında biraz daha farklı bir yumurtalı ekmek yapacağız. Genelde evlerimizde e, bayat ekmek çok fazla oluyor. Bunu değerlendirme adına farklı bir tarif göstereceğim. Şimdi e, malzemelerimiz neler? Evinizde olan malzemeler aslında. E, evinizde olan ne varsa. E, bayat ekmek ekmek olacak. Maydanoz, dereotu, e, sarımsak, pastırma. Benim evimde pastırma vardı, jambon var, vardı. Sizin evinizde salam olur, sosis olur, farklı e, bir şey olabilir. Bunu kullanacaksınız. E, kaşar peyniri, tulum peyniri. Evinizde farklı gravyer peynir olur ya da farklı peynirler olur. Onları kullanabilirsiniz. Tereyağı, yumurta ile e, böyle bir şey yapacağız. Şimdi önce ekmekleri alıyoruz. Ekmekleri e, üzerine bir çukur yuva yapıyoruz. E, malzemelerimizi koyabilmek için şöyle e, bıçağın sapıyla ekmekleri yuva yapıyoruz. Malzemelerimizi bu yuvanın içerisine koyacağız. Evet. Ekmeklerimizin içlerini bu şekilde yuvalandırdıktan sonra şimdi iç malzemelerimizi doğramaya geliyor. Öncelikle e, maydanozlarımı doğruyorum. Maydanozları şu şekilde dürdüğünüz zaman daha rahat doğrarsınız. Çok küçük şekilde doğramanız gerekiyor bunu. Evet. Maydanozlarımız doğrandı. Onları ayrı bir yere alıyoruz. Şimdi dereotlarımızı doğruyoruz. Evet, dereotlarımızı da doğradık. Bunları da buraya alıyoruz. Şimdi pastırmalardan başlayalım. Önce şöyle. Evet. Şimdi kurutulmuş etlerimizi, evinizde artık sizin jambon olur, salam olur. Bunları doğruyoruz.
Bunları küçük küçük doğruyoruz. Ben pastırmalarla diğer malzemeyi karıştırdım. Küçük hale getiriyoruz bunları. Evet, bunları da doğradıktan sonra bunları da yine ayrı bir kaba alıyoruz. Evet. Şimdi sarımsakları doğrayacağız. Sarımsakları doğramanın kolay bir soymanın, doğramanın kolay bir yöntemi var. Sarımsağı tahtanıza koyuyorsunuz. Bıçak, bıçağı üzerine şöyle yatağa koyduktan sonra üzerine bastırıyorsunuz. Bastırınca sarımsaklar kendiliğinden gördüğünüz gibi soyuldu. Şimdi bunları soyuyoruz, doğruyoruz. Sarımsaklarımızı doğradık. Bunları da yine bir tabağa alıyoruz. Evet. Şimdi iç harcımızı hazırlayacağız. Öncelikle malzemelerimizi kabın içerisine alıyoruz. Sarımsaklarımızı da koyuyoruz. Yine dereotu ve maydanozumuzu koyuyoruz. Şimdi bu aşamada malzemelerin içerisine kaşar peyniri, evinizde bulunan başka tür peynirler de olabilir. Çok fazla büyük olmayacak. Küçük malzeme, bol miktarda kaşar peynirini. Bende kaşar peyniri ile tulum peyniri vardı. Evet, kaşar peynirlerimizi doğradık. Bunu da yine bu iç harcımızın içerisine alıyoruz. Evet. Şimdi tulum peynirini doğruyoruz. Evet, tulum peynirimizi de malzemenin içerisine attık. Şimdi iki tane yumurta kırıyoruz. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Evet. Bu malzemeleri bu şekilde karıştırıyoruz. İçerisine biraz kırmızı toz biber, biraz karabiber. Yani kullandığınız peynirin e, tuzluluk oranına göre tuz atacaksınız.
Evet. Bu kıvama geldikten sonra iç harcımız da hazır. Şimdi bu aşamada ekmeklerimizin içerisini dolduracağız. Şöyle alıyoruz. Bu boşluklara güzelce dolduruyoruz bunu. Evet. Evet, ekmeklerimizin içine güzelce doldurduk. Şimdi kızartma aşamasına geçeceğiz. Şimdi tavamızın altını yakıyoruz. Tereyağımızı içerisine bırakıyoruz. Tereyağımız eridiği zaman evet, tereyağımız kızardı. Tereyağımız kızardıktan sonra teker teker ekmeklerimizi tavamıza bırakıyoruz. Ekmeklerimizin arkasını çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel arka tarafları kızarmış. Evet, şimdi diğer yüzlerini çeviriyoruz. Bunlar da gayet güzel kızarmış. Evet. Evet. Ekmeklerimiz kızardı. Ekmeklerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Bakın arkası da gayet güzel kızardı. Evimizde kalan malzemelerle pratik bir kahvaltı. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kahvaltılık oldu. Ee, size de bunu yapmayı tavsiye ediyorum. Gayet pratik bir yumurtalı ekmek.